Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. on çarpı on iki milim ölçülerinde muazzam bir dönem ateşi. Abiler bunu tıraşlattık biz şuraları. Yani kararsız kaldığımız bir tespih. Osmanlı ateş mi değil mi? Koku, hamur çok güzel veriyor ama e, yani Osmanlı ateş değil, eski ateş olarak satıyorum ben. Ha, püskül parası. Şu püskülü ağırlığını, dizaynını görüyorsunuz. Ya şurayı ben tıraşlatmıştım zamanında, bakın. O talaşını bastırdım ama abiler bunu kaçırmayın. Alanın hakikaten e, volesi olabilir. Söylüyorum, volesi olabilir. Taşınma sebebiyle uzun zamandır tezgahda gidip gelemiyorum. Abiler şu güzellik Cuma'ya kadar üç bin beş yüz lira. Bunu beş bin liradan veriyordum. üç bin beş yüz lira çünkü tala-, tıraşladım, talaşı buldum. Hatta onu da alan abiye de gönderirim. O da kendi ustasına baktırır. Bir volelik var bu işte. Haberiniz olsun. üç bin beş yüz lira. Sadece gramı püskülü şu an. Abi on sekiz gram püskülü var. on sekiz yirmi gram arası püskülü var. Sadece püskülü iki bin lira şu an. Sadece püskülü iki bin lira. Püskül şu haliyle, şu tespihi de yani bin beş yüz liranın çok çok üzerinde. Valla çektiniz, sıkıldınız, alan abi bana gelip satsın abi. O kadar da açık konuşuyorum. Çekin, sıkılın. Geri bana gönderin, alayım aynı paraya. Alan bin hayrını görsün.